Ya sen yıllarca oynadın. İkili oynarken, libero stoper ya da iki stoper oynarken tandem. Hiç iki solak üst üste oynadınız mı ya? Sen solak değildin de hani mesela.
Evet. Abi,
Yani hiç gördün mü? Hiç gördün mü Allah rızası için?
hayır, ben önümde solak stoper oynarken bile zorlanırdım.
Ya bırak onu bak, iki solak hiç oynadın mı?
Vallahi <laughs> yani yok.
Hiç oynadın mı? Karagümrük'te hiç oynadın mı?
Yok be abi ya.
Sen hiç Galatasaray'ı iki tane stoper solak oynarken gördün mü tandemde?
Hiç görmedim.
Hiç Fenerbahçe tarihinde iki solağın aynı anda stoper tandemini oynadığını gördün mü? Hayır. Ben Liverpool'da da görmedim. Beşiktaş'ta da hiçbir yerde görmedim. Artık da görmek istemiyorum. Bu aptallığa da son verilsin. Bu kadar olunmasın. Madem başkan yönetici bilmem ne olunuyor. Dördüncü başkan bu. Üçüncü yönetim bu. Artık bir zahmet bir sağ ayaklı stoper alınacak. Allah kahretmesin ya. Emirhan iyi değil, Felix iyi değil. Başka iki solak stoper oynayan yok kardeşim senden başka. Kanat forvet alınsın. Muçi adamı geçemiyormuş. Kanat forvet değil. Rashica da çalım atamıyor. Artık görülsün bunlar. Transfer bitmesine çok az kaldı. Bu hafta bay geçilecek. Ondan sonra yine böyle mi çıkılacak? Aynı şey olacak. Ne diyorum? on beş maç iki solak stoper ve sıfır kanat forvet oynamışsın. beş galibiyet, beş beraberlik, beş yenilgi. yüzde otuz üç nokta üçlük galibiyet yüzdesini Beşiktaş'a yakıştırıyorsanız aynen devam edin. Ben etmiyorum. Allah kahretmesin artık ya. Bu ne çaresizlik ya. bir sıfır yenik duruma düşüyorsun, hiçbir şey üretemiyorsun. Kanat forvet yok. Mario giriyor, Mario merkezde oynasın, solda hiç yapamıyor diye Gedson sola geçiyor. Tüm sezon merkezden Rafa ile beraber en etkili oynayan oyuncunu sola sürgüne gönderiyorsun. Sol kanat forvetin yok çünkü. Yeter be kardeşim ya.